Şu anda şurayı göremiyor olabilirsiniz çünkü artık evimdeyim.
Arkadaşlar 15 tatilde buluşacağız.
Evet, 15 tatilde inşallah yani. Arkadaşlar geri döndüm ve daha fazla aktif olmaya çalışacağım. Ama haftada bir olmaya çalışacağım çünkü okullar açılıyor maalesef.
Maalesef.
Ben niye aktif olamadığımı açıklayayım. Arkadaşlar benim aktif olamama nedenim Şura'yı arayamamam ve çok nedenim var. Birincisi ders çalışma olmam, yani bir hafta sonra proje okuluna, yani ben proje sınıfına yazıldım ve proje sınavı için yani İngilizce, böyle İngilizce konuşacak öğretmen, bunun için çok çalışmam lazımdı. Onun için arkadaşlar yani böyle bir hafta boyunca Şura'yla da konuşamadım. Şey de yapamadım. Neden artık Kuzenler kanalı değil? Şu anda yani adı değiştirmeyeceğim hiçbir şekilde. Çünkü tekrar buluşacağız. Tekrar tekrar buluşacağız. Ve asla bu isim değişmeyecek yani. Çünkü biz bu kuzenleriz. Şu anda sadece Şura'yla ben yani içerikte olacağız. Çünkü Yiğit Eren'le Asude ile online oyun oynayabiliriz. Ama onların da işleri var ve ben öyle çok kişiyle görüntülü konuşmada anlaşamıyorum arkadaşlar. Tek Şura olabiliyor. O da ikimiz biraz kafa dengiyiz. Ondan dolayı oluyor. Ondan dolayı arkadaşlar kuzenler ismini değiştirmeyeceğim. Şu anda Şura ile beraber içeriklerimiz olacak. Yani birbirimize arayabilecek miyiz onu bilmiyorum. İnşallah ararız da yani arayabilirsek birbirimizi beraber çekeceğiz. Kendi başıma da içerikler çıkarmaya çalışacağım çünkü 18'den 17'ye düşmüşüm arkadaşlar. Şura bana söyledi. Şura beni verdi. YouTube kanalımda pek
Galiba arkadaşlar bir dakika. Galiba 18'di ya da hayal gördüm. Ama bence 18'di kanka.
Evet ve arkadaşlar diş sorunsalım oldu. Yani iki dişim aynı anda çıktı. Bir tanesi
İkinci diğeri de çıktı mı?
iki dişim Bak şu çıktı. Ve
Evet, o çıktı. Aa, o da mı çıktı?
Arkadaşlar yani diş sorunsalım oldu. Ondan dolayı şey yapamadım. Zaten anlıyorsunuz o konuşurken. Şurada bir boşluk var. Ondan dolayı maalesef ki pek aktif olamadım. Dişlerimle ilgilendim. Ve
Evet, dişleri. Arkadaşlar dişleri çok şey istedi bence Zeynep'ten.
Arkadaşlar bir tanesini ben çıkardım, sonra yetmedi. Şöyle şöyle salladım. Sallamasaydım çıkmayacaktı o çene dişim. Artık çene dişim yani arka dişlerim de çıkacak. Ondan dolayı çok sorunsalım olacak. Neyse bu kadarlık, bay bay hadi. Hepinizi öptüm.
Bay bay.